Lazım. Enayi olmaya gerek yok. Dünyadan insanlar çabuk göçecekler. Zamanlar Resulullah'ın buyurduğu o meşhur hadiste yıllar, aylar gibi, aylar haftalar gibi, haftalar günler gibi hızlı bir şekilde akıp gidiyor. Bunu bugünlerde biz tam böyle müşahede ediyoruz. Tam müşahede ediyoruz. Geçen hafta bu kitabın diğer yüzünü okurken, mesela az önce Kur'an-ı Kerim okurken şu aklıma geldi. Ben geçen hafta da aynı yeri okumuşum. Halbuki hep devam ediyordum. Geçen hafta da aynı yeri okudum, bu hafta da aynı yeri okumuşum. Yani sanki hiç efendim zaman aradan geçmemiş gibi böyle de bir hal zuhur ediyor. Zaman çok hızlı geçtiğinden dolayı kıymetli cemaat, her an ölüm insanın böyle ensesinde geziyor. Ecel insanın ensesinde geziyor. O yüzden tatbikat ettiğimiz hal, hal ve hareketlere biraz çeki düzen vermek lazım. Yani bulmuşken cemaati konuşalım. Her zaman bu cemaati bulamayız. Elhamdülillah bizim cami her zaman dolsa da bu gençlik her zaman gelemez.